Değerli izleyiciler, koronavirüs salgınının merkez üssü haline gelen Amerika Birleşik Devletleri'nden kritik bir açıklama geldi. Amerika Birleşik Devletleri İç Güvenlik Bakanlığı'nın koronavirüs üzerinde yaptığı deneylere ait raporlar basına sızdı. Raporlara göre yüksek sıcaklık ve güneş ışığı yüzeylerde ya da mikrodamlacıklar içerisinde bulunan koronavirüsün hızlıca ölmesine neden oluyor. Söz konusu durumun yaz aylarının yaklaşmasıyla insanlarda umuda neden olurken D H S yetkilileri raporlarda elde edilen verilerin henüz kanıtlanmadığını vurgulayarak departman kovid on dokuz ile mücadeleye kendisini adamış durumda ve Amerikan halkının sağlığı ve güvenliği en büyük önceliğidir. Politika olarak sızdırılmış olduğu iddia edilen belgeler hakkında yorum yapamaz. Henüz değerlendirmesi yapılmayan veya titiz bilimsel deneylere tabi olmayan bir belgeye dayanarak spekülasyon yapmak, sonuç çıkarmak veya farkında olmadan halkı etkilemeye çalışmak sorumsuz olacaktır ifadelerini kullandı. Koronavirüs salgınının ilk ortaya çıktığı günden bugüne kadar çok sayıda bilim insanı virüsün yaz aylarında hava sıcaklıklarının artmasıyla etkisini kaybedeceğini belirtmişti. Bazı bilim insanları ise hava sıcaklığının virüse etki edip etmediğine ilişkin henüz bilimsel bir vurgu olmadığını ileri sürdü. Değerli izleyiciler, bu ve buna benzer konularda yeni gelişmeler yaşandığında yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu gelişmelerden haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.